Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber Siraçla birlikte arkadaşlar Holy shoot oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Ee, arkadaşlar Siraç'ın evinde oynuyoruz tabii ki de. Limon cezalı yapacağız.
Bakınız.
Evet.
Ama çeyrek çeyrek yani böyle göstermeyin. Güzel.
iki yüz para geldi arkadaşlar. Yeni yükledim şimdi.
Ha.
Ee, P V P.
<laughs>
Ay.
Ay yanlış yaptım.
İki player.
İki player. Hmm. Ben hangisi olayım?
Hadi ya şöyle.
Tam ya.
Fark etmez benim için. Tamam.
Ay.
Aa!
Hadi gol. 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 Gol.
Uy. Ya.
Oy.
Limon cezalı.
Ay ay ay.
Go. Ah!
<laughs>
Yenme yenilme yok bunda.
Ama limon cezalı.
Ha.
<laughs>
Limon yemek istiyor mu istemiyor mu?
Hayır hayır. Oha lan.
Yeme limon yemek istiyor mu istemiyor mu?
Hayır, yemek istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Doğru dürüst risk cezalı yaptık bir de ya. Değil mi?
Aynen abi. Aa.
Gol. Basket topu oynayalım. Futbol mu oynanır ya?
Ama sen gol attın.
Hayır hayır. Oh. Hayır.
Aa!
<laughs> Gole gole bak. Tamam.
<laughs>
T. T.
Gol mü? Gol mü?
Hayır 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 hayır. Hayır. Oo, güzel gol attı.
Abi de.
Güzel gol attı.
Abi.
Hadi. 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 Az kaldı az kaldı az kaldı. Hayır hayır. Hayır. Bitti lan. Oğlum ayağa kalk. <laughs>
<laughs>
Şöyle bakın. Hayır.
Ama futbol mu oynadın?
He.
<laughs> Oh be, topu çıktı.
Oynanmaz ki oğlum.
Ay.
Aa, korkuyorum. Hayır, çok açıldım, çok açıldım.
<laughs>
Aa! Hayır. Hayır, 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 hayır. Evet, teşekkür ederim Egemen.
Git abi.
Teşekkür ederim. Yes be!
Aa değil ama ya.
Ya! Evet.
Bas şuraya abi.
Evet Egemen.
Çok geçti lan.
<laughs> Eski. Eski dedi ya. <laughs> Gördünüz mü? Bence bu videoya boşu boşuna şey limon yersin. <laughs> Ay.
Daha var. Ha. İşte bu. Tam ya. Olmuş. Oy. Hadi gel.
Heh.
kırk lira geldi.
Abi ben burada alışık değilim ki.
Haydi bakayım. Dört tanesini de yediriyormuşum bir de. Egemen'e.
Oha.
Şey.
Yemek istiyorum.
<laughs> dört sıfır. Oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Hayır lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum Beşik'le Beşik'ten çıktı girdi lan. Beşiğime girdi öyle gol oldu.
Gol abi, gol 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 gol.
Dur kanka, annem anneme çağır. <laughs> On iki sıfır mı lan?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet şimdi iki sıfır yeniyorum Sirac'ı.
<laughs> Eyvah. Gol at.
Ama değil ki abi.
Bence de değil de. Valla oyun öyle gördü. Ha ne olacak? Of be.
Oo.
Stada geçti arkadaşlar.
Oh.
Stadın dışına girdi. Dur.
Görüşürüz.
<laughs>
He he. Sirac'ı yedireceğim.
Dur. Kapı, kapı topu oynadık lan zaten.
Of. Of.
Aa!
Aa!
<laughs> Büyük kale direği gibi oldu.
Of.
Aa!
Aa!
Çeviremedim. Tamam. Ye yiyeceğim. Kesin yiyeceğim. Değil mi?
Yiyeceğim evet.
Evet yiyeceğim.
Bunu yiyeceksin Siraç. Siraç.
Ama ben burada hiç iyi değilim ya. He gol attım ama. <laughs> Çeviriyormuşum bir de. <laughs> Hayır.
Abi.
Ohohoho. Lan lan lan.
Gol. Gol.
<laughs> Hayır.
Aa! Ah be.
Yes be.
Abi çevireceksin ya.
Harbiden ha çevirebileceğim. Çevirir mi? Oo, çevireceğim çevireceğim. <laughs> Boğuluyordum. Ah be.
Yes. Ye arkadaş. Ye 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 ye.
Oğlum çok az kalmıştı ya. Yok kanka.
Ye kanka.
Dur şöyle açayım. Bu işine bakın arkadaşlar.
Hadi abi.
Üçe ayrıldı.
Abi o kadar ekşi ki.
Ay.
<laughs> Abi hadi.
<laughs> Tamam ya.
Videoyu geç. <laughs>
Hiçbir yüz, yüz irtifa if, if, şeyi göstermedim ki. Hiçbir şey göstermedim. Senden daha iyiyim.
Ver oğlum ver.
Senden daha iyiyim bak. Aşkı sever yıldırız. <laughs>
Hadi oğlum.
Ne oldu la? Dişlerimiz çok fena kaşınacak.
Hadi oğlum hadi. Bir tane dur.
Ay. Ay. Son video olsun kanka, sonra gideriz. Bizim dükkan.
Yok ya. İki tane daha yiyeceğiz zaten. Çabuk çabuk.
Evet.
Ah! Çok güzeldi ama.
Bir tane daha maç yapacağız.
Arkadaşlar bazıları eşki oluyor.
Belki üç olabilir.
Eşki. <laughs> Eşki. Bazıları ekşi oluyor, bazıları da. <laughs>
Abi gol olsun. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Yeah. Alışık değilim şimdi. <clears throat>
Kerem nasıl demişti? Eşki. Eşki sever mi?
Abi ne oluyor kendi kendine?
Hayır! Aa! Gol gol!
Nasıl değil abi, değil ki.
Çizgiden biraz geriye geç geçti. Oo, gole bak. <laughs> Kimin gördünüz mü arkadaşlar? Hayır! Oha ya. Bir yerde sürünüyor benimki ya. Karpuz topu. Nimet oğlum, bunlar nasıl oynanıyor?
Nimet değil ki oğlum şu.
Topları var da bunun. Ama gerçekten nimet değil mi karpuz? Tabii. Tabii. <laughs> Küçük ya. Allah! Allah!
Allah ekber. Abi bunu atmak imkansız ki.
Allah Ekber. Bence de abi küçük.
Top sığmıyor oğlum, top kale lan.
Ya oğlum.
Top kale oğlum. Oha.
Top kadar kale var.
Oha.
Yok artık.
Oo. Oo.
<laughs> Yiyeceğim, kesin yiyeceğim ya. Ama çevirebilirim. Dikkat ol.
Yes. Ne? Ya.
Hiçbir şey olmuyor ki. Etki yapmıyor arkadaşlar.
Abi çok ekşi ama benim de. Ben de çok ekşi çıktı. Eşki. Ekşi.
Eşki.
Ekşi mi?
Eşki. Ekşi olmuş.
Hadi oğlum. Ah.
Dur şunu alayım.
Sıracı bak sıracı.
Hı, tamam.
<laughs>
Akıyor lan. Acımasız da yediriyordu.
Video sekiz dakika oldu kanka. Ay dokuz dakika. Hadi. Başladı.
Ah. Da.
Ne?
Da. <laughs> Hep bana yediriyor ya. Boğazımda kaldı ekşisi. Artık yani biraz.
Ekşi değil mi? Ekşi mi daha kötü, acı mı?
Bence acı.
Bence. <gasps> Oy!
Hayır. <laughs> Arkadaşlar son maçım bu.
Bu sen Aynen.
Bunu yenen anam. Bunu ben yenersem berabere bitiyor. Yani iki ben iki o yiyecek. Belki. <laughs> Ama ben yersem üç üç bir. Oh, çok güzel gol attın ama. Tebrik ediyorum. Oğlum topa bak ya küçük. Oo, çok güzel hareketti lan.
Oo, güzel oldu.
Bir ayağıyla şey kafalık şey attı, top attı. Şey öbürküsü de kafa vurdu zaten.
Denizin kenarında oynuyoruz.
Ha, evet. Akşam ama.
Esentepe.
<laughs> Esentepe.
Abi.
Heh. Hayır, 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 hayır. Hadi, evet Egemen'i yediriyoruz.
Y- yiyeceğim abi.
Kesin yiyeceğim. Çeviremezsin sen bu maçı benden. <laughs> Oo, hareketlere bak. Bizim hareketlere bak. Hareketlere bak ya.
Hareketler bunlar.
<laughs> Çok güzel.
Allah!
Of be, çok güzel şuttu ya.
Abi çıkart şunu ya.
<laughs> Hayır.
<laughs> Oh! Gole bak abi.
Ha, şimdi vur. Aa, geç kaldım. Hayır, sakın çevirme bak, çevirirsen çıldırırım. <laughs> Abi çevirecek. <laughs> dört dört oluyormuş, beş dört oluyormuş. <laughs> Şimdi gol olacak. Şimdi gol olacak, hadi. Ya benimki niye engelliyor golü? Hayır hayır. Ya abi ya.
Gol, oğlum takım arkadaşım çekil ya. <laughs>
Dur. Oo, yine ya. Evet. Egemen yiyor. Son anda beraberlik yakalandı. <laughs> Ay. Egemen'e bak. Arkadaşlar kanal e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalda profil var.
Aynen süreci.
Tabi bu videoyu şey izleyip de abone olmayanlar da abone olsun. <laughs> Kabuğunu yedi lan. Psikopat. <laughs> İyi. Yuttun mu kabuğunu? Aa, göster bakayım ağzını. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Videoyu sonlayalım artık.
Ekşili bir video oldu. Kusacak Egemen birazdan arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar videoyu sonlayalım artık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviyorum. Bye.
Bay bay.
<laughs>